Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Expert Oyunlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Obby oynuyoruz. Ama öyle böyle zor obby'ler oynayacağız. İlkleri kolay. Bak burada ne diyor? Effort herhalde çaba harcamadan easy, medium, hard, chill. Zorlaşıyor gittikçe. Bura kolay. Burayı kolayca yaparız. Ama sonra zorlaşıyor iyice. Bak burası mesela kolay. Herkes yapar yani. Zıpla, zıpla, zıpla yani. Ama ben burayı yapmayı denedim. Çok zor ya. Dur lan bu ne? Heh, en son ben burada kaldıydım. Zıpla, bura çok zor. Bura niye bu kadar zor ben anlamıyorum ya. Ben öleceğim gene, geçemeyeceğim burayı ya. Oh, ya. Ya yapamıyorum ya. Burası çok zor. Ya bir de bura orta, ben ilerideki şeyleri düşünemiyorum bile ya. Ya dokunmadan ölüyorum ben. Böyle şaka şaka gibi ya. Bakın dokunacağım mı? Dokunmadan öleceğim. Dokunmadım, ölmedim de neyse. Ben öyle dokunmadım yani ben ya. Bu oyun benden ne yapmamı bekliyor ya? Hile mile yok mu şunda? Ben o kadar usta bir obici değilim kardeş. Bu ne yapmamı istiyor şu an benden? Şöyle atla, zıpla. Ya dokunmadan ölüyorum. Şuna bak, izleyin ya. Yaklaşmayacağız herhalde bunlara. Yaklaşma. Yaklaşma. Ya ben böyle zor bir şey görmedim. Aga buraya yapılmaz. Buraya yapılmaz oğlum. Shift lock açtım. Shift lock'la yapılır mı? Dokunmuyorum. Ya orası çok zor. Bura inanılmaz zor ya. Zıpla. Ya dokunmadan ölüyorum ya. Ya bu en zor bildim ya. Bu ne? Aga ben bir daha buraya geçemiyorum. Oha. Bu kız ne yapıyorsa aynısını yapacağım bak. Ya o kız nasıl oradan geçiyor? Hile mi? Hile mi o? Dokunmuyorum ki.
Aha, geçebiliyor muyum? Geçtim be. Var ya, kız olmasa ben geçemem burayı ya. Kız var ya. Şöyle geç. Bura kolay mı lan? Yok, şöyle geç. Hop. Oh be. Kız nerede? Ya. Kız sağ ol. Ama seni bırakıyorum burada. Aha, zora geldik. Ne yapacağız? Ah, zor. O kadar da zor değil ya bura. Dediğim ana düşüyormuşum, o da ayrı konu da. Oh. Bura ortaya koysalar burası daha iyi olurdu. O kadar da zor değil yani. Hop. Ah, oldu. Koş koş koş. Hop hop. Ah be, ora zor. Aga be. Diğer çocuk ne? Çocuklar oraya uğraşıyor ya. Ben buraya geçeceğim aga. Aga en sonları ben düşünemiyorum. Buralar böyleyse artık. Bu hobiyi burada bitiremezsek başka bir bölüm bitiririz. Atlayabileyim şuradan. Atladım be. Çocuğu beklesek mi? Beklemek ya da. O nerede şu an? O çok geride. Gözükmüyor bile. O kadar da geride olmasaydı beklerdim de. Birlikte giderdik. Ben tek başıma hobi yapmayı sevmiyorum ya. Ne yapacağız şimdi burada? Biraz zor. Bura çıkmaz mı? Çıkmaz. Ya şansım işte, gördünüz mü? Diğer tarafta geçebilir miyiz? Geçtik. İlk denediğimiz zaten hep çıkmaz. Kuzenimin kanalı var. Alper Ömer Doğmuş diye. Onu da takip etmeyi unutmayın, tamam mı? Hop hop hop. Ah be. Zor. Ya zor değil buraya. Ben niye ölüyorum? Ben kötü oynuyorum. Hayır. Oradan da düşmezsin. Ucunda. Oyunun şarkısı da güzel ama. Ha. Buraya atlamaya hiç gerek yok.
Hop. Oraya atlanmıyor. Direkt yandan böyle geçeceğiz. Oyun iyice matematiğe döndü. Çarpma. Ya niye çarpmayı koyuyorsunuz ki? Eksi eksi kolay. Artı artı çarpma kadar zor. Çarpma en zor ama çarpma. Ah be. Ne oldu? Ne yapacağız? Bu ne şimdi, meydan okuma. Ne bu? Oha, daha kaç? 1, 2, 3, 4, 5. 5. katman. Kaç katman var? 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane katman var. Ben daha yarısına geldim. Niye öldüm lan? Ben gözükmüyor lan bunlar. Ben kör oldum. Biz burayı yaparız ama. Ah be, biz neler gördük baba, sen bilmiyorsun. Biz neler gördük. Biz Tower of Misery'yi bitirmiş adamız lan. Dur. Ah be ya, oraya atlamadım. Çok heyecanlı. Aga harbi meydan okuma yalnız. Bu işin matematiğini çözsem. Ah be, o dönüş gözükmüyor ya. Al şöyle gözükmüyor mu? Yok lan, al çok gözüküyor. Hadi baba. Ya şuralar gözükmüyor. Arkadaşlar siz biraz kör etmiş olabilirim. Hadi. Ya ben burayı bitireceğim. Ben şuradan döneceğiz. Ya dokunmuyorum. Şarkı niye bitti? Dur lan, kamerayı yapınca aslında gözüküyor şöyle. Allah'ım.
Allah Allah. Niye böyle oldu bu ya? Ben oraya daha atlayamıyorsam ben bırakayım Roblox'u ya. Zor biraz kısa sürüyor ya. Aga daha neler göreceğim ben. Aga ben buraya emin olmadan ben buraya atlamam. Şöyle. Yavaş. Oh be. Ya çıldırtıyor buraya. Çok acele ediyorum ya. Aga küçülüyor mu buralar? Ne oluyor ya? Şöyle. Bayağı geldim. Dur. Oh be, kör olduk mör olduk ha, buraya bitirdik be. Var ya var ya var ya, bura beni gıcık etti ya. Oh be. Adam kör etti bizi ya. Ben bitireceğim burayı. Kör olacağım. Kör oldum ama. Hayır. Hayır ya. Sinirlenmiyorum. Şöyle bir dönelim biraz şöyle. Hop. Sonra bura. Aha çocuk gelmiş buraya. Çocuk iyi gelmiş ha. Adamlar zor. O benim kadar iyi oynuyor ama. Ya orada zıplama varmış. Kör olduk ya. Her şeyi niye kırmızı yapıyor bu adam? Çocuğa bak. Şöyle oraya zıplayamıyor lan daha. Şöyle dön bir tur. Şöyle bir yandan daha, daha iyi atlanıyor. Şuraya atla. Zıpla şöyle. Oğlum buraya da atlayabilirdik de. Ronaldo sen önden git bakayım canım. Ya ben zıpladım ya. Shift lock aç. Shift lock. Shift locksuz geçilmez bura.
Şöyle zıpla atla. Acelemiz yok. Allah, bir tur dönecektik. Bir tur dönmedim ben. Şöyle gel. Ya shift lock. Her işi bozma shift lock ya. Zıplatmıyor ya. Delirdim. Delirdim ya. Aga kaç aşama geçmiş adamız biz ya. Aga çaba göstermeden var ya. O ilk zamanları özlüyorum. Şuna bak, tam meydan okumaya geldik. Meydan okumayı da bitireceğiz. Bu zorluklar yapmışlar. Demek ki bunları insanlar yapabilir. İnsanlar yapsın diye yaptılar bunları. Uzaylılar yapsın diye değil. İnsanlar yapabilir yani bunu. Her zaman bir umut var. Hiçbir zaman umut olmaz. Hiçbir zaman umut. Her zaman umut olur. Hop. Hop. Ya ben zıpladım ya. Çok çok heyecanlıydım. Çok heyecanlandım. Ama bu ne zorluk ya. Allah Allah. Tutmuyor merdiveni. Tutmuyor. Tutmuyor ya. Hayır. Çocuk bak orada. Ne yapıyor orada ya? Orada geçmek istiyorum artık ya. Çok ilerledim ya. Ya hayır, zıplamıyor bu ya. Zıplamıyor ya. Beni delirtecek bu. Tamam. Hadi be. Atla. Hadi koçum. Karakterim sana güveniyorum bak. Sakinim. Bak tutundum güzel. Ya şuraya atlayamıyorum. Hop. Hop. Ya. Oraya da atlayamıyorum değil mi? Yandım ben beynim. Hayır. Tutunamasaydım ben artık ya. Hayır. Ya orayı da atlıyor. Atla artık ya. Şurayı yapmaktan bıktım artık. Ya şu ortadaki şunlar biraz daha ince yapsalar aslında. Hayır. Oyun kastı bir an. Ya ben buraya geçeceğim aga. Ben buraya geçmeden videoyu bitirmem. Gerekirse yarım saat, gerekirse bir saat uğraşırım ama ben buraya geçmeden videoyu bitirmem.
Hop. Ya bak. Hop. Hop. O kadar geliyorum. Bütün emek saniyesinde boşa gidince var ya ben çıldırıyorum ya. Ya oraya nasıl atlayamıyorsun sen ya? Bu kıza nasıl geldiyse adam daha ilk oyuna girdiği kıyafetle ta buraya nasıl geldi ya? Ben geçemiyorum, şu anında geçiyorum, o da ayrı konu da. Hadi birader. Bak geliyor ya. Adamın adı Floppa. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Sen mi büyüksün ben mi lan? Kütle olarak sen büyük olabilirsin. Ama senin bir beynin yok. Bu yapımcıyı artık bir bakmak istiyorum. Değmiyoruz lazere. Lazere değmeden öldürüyor. Lazere değmiyor yani bak. Yes! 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 Allahu Ekber! <laughs> Çıkmayacağım. <laughs> Çıktım. Kafamı duvarlara vuracağım. Bu ne? Bir de şimdi bu mu çıktı başımıza? Adam harbi bize meydan okuyor ya. Oyunun adı boşuna Hard Obby değil ha. 39 beğenisi var mı? Ben bu oyunu gayet beğendim ha. Ama şöyle çok dipten şöyle yavaş yavaş gitsem olmuyor mu? Aha oluyor lan. Hayır be. Kaptırdım kendimi öyle. Oh be.
Ah be. Adam stres oluyor. Burada stres. Stres başımıza vuruyor. Ah be. Shift lock'su daha yapılır bura. Üstten atla şöyle. Şöyle at. Ah be. Oraya atlamıyor mu? Hayır. Adam bize meydan okuyor ya. Oyunun adı Hard'dan daha öte oluyor. Olmalıydı. Bir de buradan başlatıyor. Oh. Ya buradan atlıyorum. Şöyle yan yan daha geniş alanımız olduğu için böyle atlayacağım. Ah be. Oyun çok zor ya. Şu an diyorsunuzdur, sen geçemiyorsun, noob musun diyorsunuzdur ama şuraya bir gelseniz var ya. Ama oyun çok stres olma oyunu. Bu kadar uğraştığım oyunu YouTube'a atmazsam ben ne olayım? Hayır. İyi, iyi orada checkpoint var. Oradan nasıl atlayacağım lan? Ya. Öyle yandırmayacak. Ben noob değilim. Ben noob değilim. Ben noob değilim lan. Ölebilirim. Öleceğim. Mobilden oynayarak buraya kadar geldiysem ben çok güzel bir oyuncuyum. Buraya geçemesem bile ben kendimi asla kızmayacağım. Çünkü bura o kadar zor ki artık burası açmış yani. E-sporculara gelmiş yani artık burası. Arkadaşlar burayı ben bırakacağım ya. 50'de bırakacağım, 50'de. Uf. Nereye gideceğiz ha?
50'de bırakacağım. Hadi lan son 4. Ah be. Ah be. Ben noob değilim lan. Bu ne kadar zor oğlum ya. Ben mobildim. Hadi lan. Lan yarım saat oldu ya. Burada bıraksam mı? Hadi baba. Ya son nefesini vermekten bıkmadın mı artık oyuncu? Uf. Ne yapacağım? Yapma şunu ya. Ben buraya geçeceğim. Her ne kadar yorulsam da burayı bitireceğim lan. Burayı geçmeden ben videoyu bitirmem. Lan yeter yeter. Yeter lan yeter ya yeter lan yeter yeter. Yeter. Lan yeter lan. Lan oğlum şu uzun şeye değmeden geçmek imkansız mı ya? Öldüm gene. Ya geçmiştim ya.
Dur lan. Az kaldı ya. Burayı bir dahaki bölümde geçeriz arkadaşlar. Hepinize bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.